Pandemi süreciyle beraber ikinci ellerdeki bu fahiş artışı hiçbir zaman görmedik. Tabii bu hem bizlerin esnaf olarak alım gücünü sıfıra indirdi, hem de vatandaşımızın alım gücünü sıkıntıya soktu. Bizim en büyük açmazımız, en büyük sıkıntımız haksız rekabete olan bizim sektörün bizleri sıkıntıya sokmasında kaynaklanıyor. Hem devlet memuru, hem devlet sektöründe çalışan işçi kardeşlerimiz, hem diğer esnaf grubu bizim bu işle uğraşmaya başladı. Tabii hem bizleri sıkıntıya soktu esnaf grubu olarak, hem de devletimizin burada müthiş bir vergi kaybı var. Geçen yıl 9 milyon araç satılıyor Türkiye genelinde. 2,5 milyonu bizim galerici esnafı, otokomisyoncu esnafı satıyor, devlete vergisini veriyor. 6,5 milyonunu bu bahsettiğim işte memur grubu, işçi grubu, diğer esnaf grubu satıyor. Haliyle müthiş de bir vergi kaybı oluyor. Bizler 2018'de devletimiz ne dendiyse yaptık. Yetki belgelerimizi aldık. Maalesef yasa yürürlüğe girmedi. Bugün 2023'e girmek üzereyiz. Yetki belgemizin süresi 5 yıl olmasına rağmen 4 yıl geçti. Halen daha yetki belgesi devreye girmedi. Bu mağduriyetleri devletimizin bir an önce çözmesini istiyoruz. Özellikle bayiler noktasında bayilere bir devletin zapturapt altına alması lazım. Nasıl alması lazım? Bayiye gidiyor vatandaş, araç bulamıyor. Halbuki araç var. Farklı şirketler kurularak normalde kağıt üzerinde satılmış gözüküyor. Gerçekten sıfır araç yok. Fakat kendilerine satarak piyasayı kilitliyorlar. Burada günah keçisi biz oluyoruz. Biz bunları bir türlü devletimizin belli kademelerine, belli bürokrasiye ulaşmamıza rağmen federasyon olarak, dernekler olarak bir türlü bunlara ne hikmetse çözüm bulamadık. Bunları devletimiz belli bir noktada zapturapt altına alması lazım. Haksız rekabeti önlememiz lazım. Malatya Otogalericiler sitesinde, Yakınca'da olan sitede Esnafın yaptığı en ufak bir hatayı biz yönetim olarak değerlendirip esnafa gerekli cezai müeyyideler uyguluyoruz. Buraya gelip gönül rahatlığıyla ticaretlerini de yapabilirler, alışverişini de yapabilirler. Eğer esnaf kardeşlerimiz nefsine uyar da vatandaşımıza, hemşerilerimize bir sıkıntı yaratırsa yönetim olarak bizlerin haberdar olması yetiyor. Biz gereken müdahaleyi yapıyoruz. Ya bu satışları şöyle etkilemez. Nasıl etkilemez? Yani bunun da vatandaş şeyini bulur, çözümünü bulur. Benim acizane fikrim bürokrasi görevini yapmıyor. Yani yapmıyor ya, açık ve net olalım. Sadece çözüm noktasında herkes işini yapacak, vatandaş vatandaşlığını yapacak. Bizler de bu sektörde vatandaşa hizmet edeceğiz.
Şu an için uygulama tam anlamıyla yürürlüğe girmediğinden dolayı satışlara tam anlamıyla etkisi olmadı. İlerleyen süreçte de bu uygulamayla beraber satışların düşeceğini, fiyatların düşeceğini değil artacağını düşünüyoruz. Çünkü araç bulunurluğu azalacak, meslektaşlarımız aldığı araçları satamayacak, araç satışı yapabilecek insanlar bu durumu fırsat bilip tekrar yüksek fiyatlarla araçları satışa koyacaktır. Cezaların görünürlükte caydırıcı bir gücü bulunmuyor. Çünkü günümüzde en düşük sıfır araba 500.000 TL. Bu fiyat 10 milyonlara kadar gidiyor. Ve bu durumda 8.000 liralık bir ceza caydırıcı bir gücü bulunmaz, etkisi olmaz. İnsanlar bu kar marjlarında 8.000 lirayı göz ardı edebilecek seviyede şu anda.
Bu konuyla ilgili birçok konuşulan, birçok söylenen şey var. Haberlerle ilgili de olsa işte duyuyoruz. Ama şu an tam olarak yürürlüğe girdi diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Bununla ilgili tabii ki insanların kafası biraz karışık. Ondan dolayı bu satışları ister istemez birazcık düşürdü. Biz de bundan dolayı sıfır araça biraz daha uzak durmaya çalışıyoruz mecburi. Ama genel olarak baktığımızda şu anda bununla ilgili bir sorun olduğunu veya sorun yaşayacağımızı düşünmüyoruz. Yani ben pek bu konunun gerçekleşeceğini ve bununla ilgili bir işlem yapılabileceğini zannetmiyorum. Çünkü bundan önce birçok yasa geleceği, birçok ceza yazılacağı söylendi. Ama ben öyle düşünmüyorum, yani yürürlüğe girebileceğini zannetmiyorum. Şimdi şöyle düşüş yaşandı diyebilir miyiz bilmiyorum ama bu söylentilerden dolayı illaki insanların kafası karıştığı için birazcık piyasa duruldu. Piyasa durunca da genellikle ihtiyacı olan insanlar araçlarını, arabalarını satamadıkları için otomatikman fiyatları biraz gerilediler. Bu da piyasayı ufaktan da olsa bir gerilemeye sebep etti.